Merhaba arkadaşlar Bugün yeni bir seri çekeceğim Unity3D ile oyun yapmak için başlıklarını göreceğiniz bir Haydi. oyunu Şimdi ilk önce Unity3D.com'a gidip Buradan Download yerine gidip Buradan da indirmeniz gerek Ben şimdi zaten indirdim Onun için şimdi Unity açalım Size ilk önce bu ekran çıkacak Burası bomboş olacak Buradan Create'e girin Buradan e, kaydedeceğiniz folder'ı belirleyin Şimdi buraya geldiniz hızlı bir şekilde. Ben bundan karakter kuş olduğunu, Skybox'u ve Terrain Asset'i seçtim. Bunu da kapatayım. Şimdi yeni proje atalım. Şimdi hazır. Bundan buradan tabi olmasa tekrar deneyebilirsiniz. Hatta deneyin de. Mutlaka yapacaktır. Ben şimdi o importlarına kadar dursam ya da neyse dur. Zaten çok uzun sürmemesi gerek. Buradan hazır yapmakta olduğum slender modeli göstereyim. Bok gibiden bir üst noktada. Bunun için aşağıya gireyim. Birazdan açılacak. Ha evet. bir de beni e, lol veya dota'da bulmak isteyenler şey Adım. Eğer beni rolde bulmak istiyorsanız adım hem boş Çok taşak bir isim ama ne sokuyorum şimdi. Keşke durursaydım. Neyse arkadaşlar tahmin ettiğim kadar kısa sürmedi neyse açımda şimdi bomboş bir bomboş bir ortamdasınız böyle sağ kliğe basılı, tut, basılı tuttuğunuzda ve sanki bir fps oyundaymış gibi bakabilirsiniz eğer mouse, mouse'un o yuvarlağına ya da mouse topuna basarsanız da böyle artık buna ne deniyorsa pen deniyorlar tabi şöyle pen Alt ve sol klik yaparsanız Orbit yapabiliyorsunuz yani Bir objenin e eksenini de dönebiliyorsunuz böyle Alt ve sağ klik yaparsanız da zoom Tabi bunu mouse top yapabilirsiniz Şimdi en önemli şey Yani bunu çok kullanacaksınız Diyelim siz Şöyle uzak geldiğinde gittiniz Artık nerede olduğunuzu bilmiyorsunuz Ve hiçbir şey yok Yani e sizin projenizde bu, e, bulamazsanız şöyle yapabilirsiniz. Buradaki hiyerarşi yerindeki objeye tıklayıp F basabilirsiniz. Bu da direkt ona götürecektir. Mesela bunu bir kübde test edelim. Nerede bu küp? Şu? Tamam şurada uçuyor olabilir. Ama diyelim görmediyseniz Tamam şimdi yaptık. Hemen gidip e, bir alazi yapalım. Tekrar göstereyim. Bu kadar mısın? Şimdi bunu yapmaz. Buraya gelelim. Tamam. Ha şuna da göstereyim hazır. Bu center ve pivot şeyi. Bu pivot denen şey. Mesela şöyle bu objenin pivot'ı ortasından. Ben eğer gider bunu alıp e, kaydırırsam pivot yine burada olacaktır. Bu böyle objenin ne ne şekilde kon nereden kontrol edileceği edileceği gibi ben açıklamıyorum ama belki işin zarar. bir işiniz yarar. Sen gördüğün bunu center diyelim <laughs> Bu bu global local şeyde Mesela diyelim objeyi döndürdünüz. Ki tereyi döndürmüyor. Döndürülmüyor. Tamam bir tane küp yapayım. Yine siz bu kübü döndürdünüz. Eğer siz buna global'a bakarsanız böyle. Local'a bakarsanız da o anki eksenleri döndürürsek nasıl böyle gidecek? Böyle. Tamam şimdi bunları gösterdim sonra. Gereksiz bir şey neyse. Şimdi geri gelelim arazimize Alet ev sakin yap yapın ya da da i̇şte tamam yakınlaştım. Şimdi buraya gidiyoruz. paint'e Buradan editten add diyoruz. Buradan da hangi texture seçeceksek ben biraz onu seçeyim. Buradan normalde seçebilirsin ama da bunu seçmedim. Bunu yüksek bir sayı yapın. çok az olsa sanki tarih ediliyormuş gibi gözüküyor. Çok da küçük eminim tabi. Tamam şimdi o import adımızı o character control gelelim. Birkaç first person control atalım. Bunu şeyden de bulabilirsiniz. Bu klasörden. Bunu sürtleyip bırakalım. Şimdi siz eğer bunu böyle başlatırsanız bir test edeyim göstereyim. Durum böyle. Yani yok düşünüz aşağı düşünüz. Neden? Çünkü karakterinizin e, ee, yani karakteriniz bu şey, bir şey için olmamalı. Yani Unity yazıt yani normal gerçek dünyada zıt da mutlaka bir şeye temas etmemiz gerekiyor Şöyle yüksekten. tabi gidip bunu hayvan gibi yukarı çekmeyin. Şöyle iyi. Şimdi başlatalım. Gördüğünüz gibi her şey gibi. Ha şöyle bir hata vereyim, şimdi göstereyim. İki tane e, ses dinleyicisi. O var diyor. Bu ne demek? İçeride bir kamera daha var. Yani sesi dinleyen bir obje daha var. Bir sizin kameranız. First person içindeki. Bir de sahneye başlattığınızda gelen o gıcık mekan Onu silelim. Tamam şimdi böyle bir hata almamız gerekiyor. Şimdi sileyim. Evet öyle bir hata yok. Şimdi size nasıl böyle oyundan normalde böyle mavi bir yerde geçmiyor. Yani sonsuzluk gibi. Şimdi nasıl skybox edeceğimizi göstereceğim. Edit'ten Render setimize geliyoruz. Ve buradan nasıl skybox. Skybox materyalini seçebiliriz. Bunu da en sevdiğim Sunny bir evet. Tamam seçtik bunu başlatalım Her şey güzel Bulutumuz falan var da bir eksiklik var Güneş orada yine resime göre Ama biz böyle kapkareyiz. yine yani Her taraf karanlık Bunu nasıl düzeltebiliriz? Bunu şöyle düzeltebiliriz Şu Game Object'ten genelde bütün o Unity'nin verdiği objeler burada oluyor. Tabi sonradan importlarsanız aynı konu. Buradan Direction of Light. Bunu genelde güneş olarak kullanacaksınız. Yani bir odayı aydınlatmak için bu kullanılamaz. Size şimdi bu videoda hemen göstereceğim. Yaptığınızı artık. Yoho. Daha da bayırda geziyoruz. Güneşler güzel bir şekil buluyor. Tamam şimdi Nasıl biz bu araziyi editleyeceğiz yani dizayn edeceğiz kendi kafamıza göre. Buradan seçtikten sonra tereyi seçtikten sonra bu sekmeye geldiğinizde bu bunu istediğiniz gibi yükseltebilirsiniz. Buradan brush size bu boyacağınız ma alanın büyüklüğünü gösteriyor opacity de ne kadar hızlı boyayacağı. Mesela böyle. Yükseltirseniz opacity çok hızlı boyar. Eğer alçaltırsanız da göstereyim. Doğal olarak çok yavaş. Çok yavaş. o kadar o kadar çok konuştum ki azmıyor oldu. Neyse. Bu da bir de paint height var. Bu da belli bir yüksekliğe kadar yapacak. opacity'i böyle full edelim uzaklaşayım belli yüksekliğe kadar bunu da artık ada yapmak falan için 10 dakika olmuş son 5 dakika hızlıca geleyim şimdi buradan bu smooth height dediği şey de köşe böyle yani artık izleyici anlıyorsunuz daha yumuşak Evet köşede. Bu şimdi paint text üzerinde daha çok da Mesela yani 15'i Mesela size küçültelim. Kıltelim. Gördüğünüz gibi bu seçmediğinizden emin olun. İstediğimiz gibi buraya gidiyoruz. Şimdi bakalım. Ve gördüğünüz gibi müthiş bir dağımız var. Öyle bir dağ ki yani müthiş. Diyecek söz bulamıyorum. Ha şimdi hemen hazır ders bitirmeden önce şu karakterinizi Unity'nin oyundan en çok eksi alan özelliklerinden birini göstereyim ya bunu nasıl düzelteceğinize. Diyelim siz bir FPS oyun yaptınız. Şu dağa çıkmam gerek Şurada Şu dağa çıkayım ben Değil bir FPS oynuyorsunuz Böyle Call of Duty gibi Diğerde bir, bir adam var Ve sizde bir binanın üstündesiniz mesela Biraz böyle geçeyim Skyrim'deki gibi neyse Karakterimiz 60 derece şeye bakıyor Yani mesela diyelim siz oyunu ayak etlediniz Karakteriniz bunu göremeyecek çünkü karakteriniz e, özür çe bir çeşit özürlü olduğu için belli baş 60 derece bir şekilde aşağı bakabiliyorum. Bu da çok ineş bir şey. Bunu da şimdi kapatayım. Buradan bunu nasıl düzeltirsiniz? İlk önce ee, bunu Main kameranıza gidip minimum y'yi 90 maksimum y'yi yine 90 yapacaksınız veee gördünüz mü artık müthiş bir şekilde bakabiliyoruz bacamız olsaydı gördük şimdi hazır süremiz de bitiyor bir şey daha düzelteceğim bu sensitivity bunu call of duty gibi oynarlarmışmışsınızdır alt yapın. en gerçekçi sensitivity var buna da 6 6 Böyle daha yumuşak bir şekilde bakarsınız. Tamam bu dersi bu kadar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel bir oyun yaptık. Hepinize bay bay.